Arkadaşlar şimdi bölünen polinomumuz x küp artı iki x kare eksi üç x artı dört. Derecesi kaç? Derecesi üç. Bölen polinomunun derecesi ise iki. Öncelikle yapmamız gereken x küpü x kareye bölmek. Buradan elde ettiğimiz sonuç x. Bu durumda bölüm kısmına ne yazıyoruz? X yazıyoruz. Tabii ki bir sonraki adımda yapmamız gereken şu. Hatırlıyor musunuz? Ne yapıyorduk? Yok, şimdi hatırlamıyor. Çok kötü. Şimdi x ile x kare artı biri çarpalım, olur mu?
Olur.
Peki bu çarpmanın sonunda elde edeceğim polinom x küp artı x değil mi? Ne yapıyorduk? Yukarıdan aşağıyı çıkartalım arkadaşlar. Zaten buradan x küpler gidecek biliyorsunuz. Yazıyorum. iki x kare eksi üç x, buradan da eksi x geldi. Artı dört biçiminde yazılır. Bunu toparlayalım arkadaşlar. Toparlanmış şekliyle yazalım. iki x kare eksi dört x artı dört. Şimdi elimizde kalan polinomun derecesi kaç? iki. Bölen polinomun derecesi kaç? Yine iki. Bu durumda bölme işlemi bir kez daha yapılır. iki x kareyi kime bölüyoruz? X kareye mi bölüyoruz? Buradan elde ettiğimiz sonuç iki artı iki diyorum. iki ile kimi çarpacağım? Bölen polinomunu. iki x kare artı iki biçiminde yazdım. Buradan tekrar bir çıkarma işlemi. iki x kareler yok oldu. Elde ettiğim ifade eksi dört x artı dört. Ne olacak arkadaşlar buradan? Eksi iki. Bunu düzenlenmiş biçimde yazacak olursam eğer ki eksi dört x artı iki biçiminde yazacak olurum arkadaşlar. Peki kalan polinomum kim oldu? Eksi dört x artı iki oldu. Bölen polinomum x kare artı bir. Bölüm polinomu x artı iki biçiminde yazılır arkadaşlar.